Hop, kayda girmiş olmam lazım şu anda. Hepinize selam dostlarım. Ben Lios Lol. Bugün sizlerle birlikte bot lane'de Yunara oynayacağız. Yanımda her zaman gibi Tiamat Lol ve Elias Lol var. Onlara da buradan selamlar.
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 Ben de hemen gireyim videoma.
Hemen çok böyle tok bir ses tonuyla söyledim. Ben bile tahrik oldum.
Selamlar. Böyle.
Selamlar herkese. Ben Lios Lol. Bugün tekrar dediğim gibi Yunara
Neyse. Ben de
Invade diyeceğiz mi arkadaşlar?
oynayacağız.
Bak ama işte neyse Hüseyin sen giriş yap.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tiamat LoL'den Hüseyin. Ee, bugün top lane'de değişik bir Sion build'i var. Böyle biraz çaktığım gibi bir yerlerden. Değişik bir Sion build'i var. Onu oynayacağım. Yanımda Elias LoL'den Eymen ve Lios LoL'den Ahmet var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hüseyin'cim.
Hoş bulduk.
Aynı anda bu arada Lios LoL de aynı şekilde video çekiyor. O yüzden videoda bir karmaşa olabilir. Bu build'i tanıtayım ben size. Ee, sövmeyiniz yorumlarda. İlk item kibir alıyorum. Fırsat alıyorum. Yoğumu alıyorum. Aksiyon akımı alıyorum. Sonra şuradan haşmetli alıyorum. Bir de botla
Evet, e, Hüseyin benim build'i yapıyor. Benim build'imi çalmış.
karşımızda, karşımızda e, yüz altmış altı K, yüz altmış iki K, yalan olmasın yüz altmış iki K Teemo var. Evet. Direkt belirdi kafamın dibinde.
Hop.
Kafasına bir adet.
Evet, işte video açık değilken kırk beş F P S, video açıkken beş F P S.
O neymiş oğlum öyle ya?
Mükemmelsin lol.
Ay ne kadar Ezreal'in Q'suna kafa attım resmen. Karşımda da iki yüz K Ezreal vardı benim.
Teemo'ya karşı E ve Q'larımın e, güçlü olabileceği yönündeyim arkadaşlar. O yüzden ama Teemo beni çok darlıyor uzaktan. Oo, inanılmaz darlıyor.
Arada arkadaşlar çok kusura bakmayın. Yunara'da o kadar iyi oynadığım söylenmez. Yunara'yı sadece böyle oynamak için oynarım.
Aynı şekilde Sion için de e, Sion'u o kadar bildiğim bir çar değil. Yani bir Aatrox, bir Mordekaiser kadar bilmiyorum. Tabi yine yorum yapabilirsiniz ama çok kırıcı olmayın lütfen.
<laughs>
Oynayışım,
Lütfen ya. Ol, olmazsanız sevinirim. <chuckles>
oynayışım hakkında.
Bu arada arkadaşlar daha fazla A D C videosu görmek istiyorsanız kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayınız. Aynı şekilde Eymen dostumuz da kanalında jungle oynadığı videoları paylaşmaktadır. Ona da bir abone ol- olup destek çakarsanız bizi çok mutlu edersiniz Hüseyin'le beraber. Zaten Hüseyin'i tanımayanınız
Hüseyin'le beraber, Ahmet'le beraber çok mutlu olurum. Ahmet'siz mutlu olmam ama.
zaten Hüseyin'i artık tanımayanınız yoktur diye düşünüyorum. Bu kanalda genelde Hüseyin'le video görürsünüz.
Bu kanalda da genelde Ahmet ve Eymen'le video göreceksiniz. Çoğunluk olarak Ahmet olma ihtimali çok yüksek. Hop, zınk.
Ar- Arkadaşlar beni bırakıyorlar ya, ben ben gidiyorum buradan.
Hayır, seni bırakmıyoruz.
G G.
Ne alaka?
<chuckles>
Sen bizi bırakıyorsun.
Bu adam var ya, flash'ımın kimse yok. Vallahi aga bak Yunara Yuumi ben demiştim size güçlü diye. Harbiden de güçlü bak. Ezreal Morgana'yı kestik.
Böyle bir darlamaya çalışıyorum Teemo'yu da. Teemo'yu darlamaya çalışmak nasıl oluyor acaba?
Lan
Yuumi kuleye nasıl öldü?
<laughs>
aga indi kuleye vurdu. Tamam mı? Ama kulenin altında minyon olmadığını görmedi.
Bu ara, bu arada arkadaşlar daha fazla böyle top lane'de main olan char'ların videosunu is- istiyorsanız aha koşarım onun üstüne.
Hüseyin ol. Geldim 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 onlarla.
Hmm, Hüseyin bam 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 yapacak şimdi adama.
Bir tane vurayım. Heh, helal.
Şöyle alalım. Buradan da şuna doldurulabilirle değiştirelim.
Çok kötü bir e, oynayış bu. Ama asist aldım. Umuyorum böyle.
Dövüşeceğim ya. Öleceğim zaten her türlü.
En azından yük alayım dedi hemen.
Adam da bana dönüp anında flash düz vuruş Q atıp öldürmeyi hedefledi.
Umarım.
Mantıklı bir karar. Olsun. Yine de sıfır bir biriz.
Her, her türlü ölecekti zaten. Adam dedi ki kill alayım yani.
Ha, adam dedi kill aldı. Yine mantıklı ama öldü.
Shaco tutuşturunu attı. Ee, bu da flash'ını attı.
Teemo olduğu için e, çok fazla minyon yaptırmıyor bana uzaktan dürterek. Umuyorum seyir zevki yüksek bir maç olur. Herkes için, benim için de eğlenceli bir maç olur.
Oğlum
Ahmetciğim kayıcılardan sonra sendeyim aga.
tamamdır, hiç sorun değil aga. Ben bu R'yi burada tutarım. Senin gank atman için çok potansiyel bir alan yaratırım.
Daha fazla top lane main'inizi görmek istiyorsanız yorumlara main'inizi yazın ki eğer oynayabildiğim bir char'sa videosunu çekebileyim.
Gel. Geldim.
Ki
Oyna.
Morgana Q'suna kafa attım ya.
top lane'deki çoğu char'ı oynayabilirim.
Sen yakaladın aga onları, ben o, hareket hızım yok o kadar.
Top lane'deki çoğu char'ı oynayabildiğimi düşünüyorum. O yüzden
Ee, öldün öldün.
Ölmedim değil mi ya?
Öldün öldün.
Morgana'ya öldüm. Güzel.
Aa, Morgana'ya kalma çok güzel oldu lan.
muhtemelen
Ezreal'a kaldın diye planladım ben.
Evet. B B burası ya.
Shaco bende. Totem var mı diye kontrol etti. Birazdan şuradan o pis gülüşlü adamı görürüz. Q bastım yanlışlıkla.
patlasın. Benim uzağımda patlasın.
Q basmışken bari hazır vuralım az bir şeyden minyonlara.
Öyle vuralım.
Aga Yunara'nın şu anda met en çok <laughs> tüm build'leri aynı kazandırma oranına sahipmiş.
Belki de yanımda. Ha, tamam.
Ben Yuntal'lı build yapacağım. Eğer isterseniz Kraken'de build'in de videosu gelir. Aynı şekilde diğer char'ları isterseniz aşağıya adını yazmanız yeterli.
Bu arada Ahmet'in ve Eymen'in kanalını da büyük ihtimalle açıklamaya bir yere veya videonun sonuna yapıştırırım. Bel- belki de ikisine de yapıştırırım. O yüzden onların kanalına da, kanalına da abone olmayı unutmayın. Tabii ki de bizim kanalımıza da abone olup like atıp yorum bırakmayı da unutmayınız. Please. Please.
Hayır, pis burun.
Arkadaşlar burada ben ne kadar video çekemesem de ilk videom ilk videom ilk videom bayağı yani ilk videoma göre böyle çok izlendi. Bizim aynı Hüseyin de aynı, Ahmet'in de aynı. İlk videoya göre çok iyi izlendi. Bunlar devamı gelirse çok güzel olur, çok seviniriz.
Evet. Aynı şekilde.
Oğlum Hüseyin'in video bir anda patladı ya. Adam ünlü oldu oğlum.
Hüseyin Q. Ha, kestin ki gene. Bank. <laughs> Çara bak ya.
<laughs>
Evet.
Evet, amacımız biraz daha ölüp öldürme üzerine.
Aga sanırım ölüsüyle öldürebilen iki tane çar var değil mi bu oyunda?
Adamın
Bir kartuş var.
Karthus'la Sion.
Ha.
Aksiyon akımını ultim hemen geri gelsin diye atacağım. Yani alacağım, atacağım değil. Bilmiyorum. Güzel bir maç olur da şu bu elde deneyebilirim. Çok tank olmayacağım. Hem karşımda da kırılgan çar var. Zırh deşme işe yarabilir. İşe yarayabilir.
Ahmet bir gank'e daha dönüşüyorum aga. Onları biraz çekerseniz güzel olur.
Aga biz bunları çok eziyoruz ama lane'de. Adamlar bize gelmeye korkuyor.
Burayı görüyorlarmış.
Hı hı.
Shaco da burada bu arada.
Kardeş bir gelsin.
Geldim.
Shaco ben, Shaco benimle dövüşmeye çalışıyor. Dövüşemez.
Geldim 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 geldim.
Oo, kardeşi
Oynadık buraya, oynadık buraya, oynadık buraya, oynadık buraya. Şunu keselim. Hı, tamam. Shaco'nun Q'su olmasa ulti açar girerdim de Q'suyla kaçabiliyor kanka. Ee, devam etmesene hemen oraya. Gel, bakamam. Şu anda lane'ime geri dönmüş bulunmaktayım.
Tamam.
Ee, farm koşacağım.
Shaco burada lan. Aha.
Baktım. Baktım.
basmayayım.
Eyvah.
Yavaşlatalım.
Çok zorladım da Shaco'nun canı birdi ya. Oradadır diye düşündüm.
Canını da azalttım.
Ama kanka yetişemem diye uyardım ya.
Ama ama yani böyle bir saldırı hızı yok.
Doğru doğru benim hatam.
Kesinlikle.
Dönüştüm benim. Şimdi çok da sıkıntı yok.
Darkin mi oldun,
Dakika
Ya
gölge mi oldun?
sekizde dönüş. Gölge oldum.
ya böyle sorunlar yaşamak istemiyorum artık.
Tamamdır.
Bu Teemo karakteri nefretlik bir çar yani. Hızlanıyor, Q atıyor. Çok beklenmedik hasarlar çıkartıyor.
Hı, özellikle P T A'dan sonra ya P T A patladıktan sonra Teemo'nun atacağı hasarı tahmin etmek çok zor.
O yüzden oyunun başlarında birazcık kötü oynarsam kusura bakmayın. Karşımdaki çar şeytanın bizzat kendisi.
Helal Ahmet. Lissandra S S attı mı acaba?
Ama Yuumi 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 Yuumi. Vallahi hiç görmedim biliyor musun?
Bunları mantarladığını düşünüyorum.
Lissandra S S atmış evet. Oh adam double aldı.
Atmış evet. Güzel.
Ben orada yapabileceğimin en iyisini yapmaya çalıştım. Önce keşke Morgana'ya dönüp Twitch'e dönüp miydim diyecektim. Ee, Yuumi ben yetişirim oraya kanka. İtmeye hiç gerek yok.
Abi misklik attım ya. Alamadım kanonu. Şuradasın Teemo.
Hüseyin ondan bir iki asa. Aa. Hüseyin döndüm sana, döndüm sana, döndüm sana.
Kaçtım kaçtım.
Ya bak Hüseyin'in ultisine bak. <laughs> Şey aga bir tane takım elbiseli adam var ya koşuyor hani. E, sabit
Hangisi?
Hüseyin kurçuklara girdim.
hani sabit duruyor ama koşuyor ya kanka.
Gelebilecek misin?
Heh.
Aynı onun gibi senin ultin. Benim
Hop alanından.
Tamam Lissandra geliyor güzel.
Yun Tal'ım bitti bu arada. Ben, ben Yuntal'ı A D C'lerde çok seviyorum ya. Kasılabilecek olanlar çara ben Yun Tal kasarım.
Onun o civarlarda olma ihtimali çok yüksek bu arada.
Gel bakalım kedi. Bir şu peksimetlerden bir tane içelim de bari ayıp olmasın.
Sıkıntı yok, onu alırız ya. Sandra da burada.
Teemo bu arada çok ileri çıktı.
Aga, kurtçuklardan sonra sendeyim.
Bir patlatalım. Teemo
Ultim gelsin, ben
Ee,
cidden çok ileride.
bunları tekrardan oynayacağım.
sendeyim. Sendeyim. Flash attı. Klono, klono, klono.
Şu anlık Q açarak vurmuyorum minyonlara. Rakip eğer ufak aksiyon, aksiyon dön dönecek.
Eyvah.
Ama Yumi ben alırdım onu.
Kaçtım da ölmemem iyi, öl, ölmemem, ölmesem daha iyiydi.
Biz LoL'cular olarak Türkçe konuşamıyoruz arkadaşlar.
Konuşabilseydim. Evet.
Kötü olan kısım Teemo'nun ölmemesi.
Evet. Hasarım yeter diye düşündüm, yetmedi.
Onun burada pustuğunu akıl bile etmedim yani. Dedim niye burada
Hani ben, ben de hiç düşünemedim Shaco'nun orada olduğunu.
Hmm. Aga.
Kemplemiş.
Bak karşıda üç tane görünmez olabilen karakter var. Beni çok korkutuyor.
Aga onlar da üç pire büyük ihtimalle zaten.
Öyledir ya.
Ya, rakibimizi gıcık edelim diye oynuyorlar bu oyunu zaten büyük ihtimalle.
Ee, bir tık başarıyorlar gibi.
Evet, bir tık başarılı.
Evet.
Yani Teemo'yla gıcık edelim diye oynamasan bile rakibini gıcık edersin.
İkinci W fulleyeceğim bu maç ya.
Dın dın dın.
Kanka Ejder'de Shaco.
Aga yok, ben ejder değil, ben şey yaptım.
Şurada şey oldu kanka. Sen mi vurdun oğlum onu?
Totemledim. Yok lan ben totem... He, bir vurdum bilmiyorum ama ben totemledim orayı, görmüyorum şu an bir şey.
Biri vurdu.
Geldim geldim geldim.
Shaco var, Shaco var. Burada Shaco var.
Tamam tamam.
Eymen.
Efendim.
Ben bir tık canım azaldı diye geri çıktım da sen ge- devamını getirsen ulti açar girerdim oraya.
Evet.
Geri çıktın diye devamını getirmedim ya.
Tamam tamam, isteme isteme.
Bunlar devam ediyor. Kafasına bir tane.
Ha, Lissandra gelmiş. Lissandra'ya şey alalım. Ninja'yı alalım.
Bu da bizim kafamız yani. Bir tane.
E, Eymen yoklar burada. Eymen sendeler. Eymen sen, sana yürüyor. Bak Morgana sana yürüyor.
Tamam tamam çıkıyorum ben. Grom, Gromp'u çaldım. Gromp'u çaldım, çıkıyorum.
Tamamdır.
Hop.
Bu sefer rakip üstümüze gelsin diye arkadaşlar minyonları itmeyeceğiz. Çünkü Lissandra burada.
Hop. Hop.
Teşekkürler Lissandra. Ben gene Morgana Q'suna kafa attım ama bir dodge'lamam için zor olan bir menzildeydi.
Ejder girebilir miyiz? Ejder girsek güzel olabilir.
Karşımızdaki karakter Teemo.
Tamam, ben botu pushlayıp geleceğim kanka.
O yüzden tabii ikisi de yani bu hareketleri normal. Bakar mısınız tipe?
Hemen burayı da pushladık. Hemen kuleye vurmaya devam. Ee, bakıyorum Eymen'cim Shaco ejderi senden çalamayacak.
Tamam ben aldım galiba o şey, ejderi.
Tamam.
Lissandra da geldi zaten.
Ulan Hüseyin iki level diff'e rağmen kestin lan o adamı. Helal lan sana.
Minyon aldırtmıyor bana ama ölümle minyon aldım onu öldürerek. Devam devam. Ben yine
Sen bir de Baus tarzı Sion oynuyorsun ya.
Valla
Twitch yokmuş bu arada Ahmet. Dikkat edelim.
biraz öne, ona da özenmiş olabilirim.
Tamam kanka, bende iki buçuk K para olmuş zaten. Ben bir reset çekeyim. Bu arada ikinci arkadaşlar ben Yunara'ya Runa'nın yerine Ebedi'yi tercih ediyorum. Çarın hasarını bir anda çok arttırıyor.
Arkadaşlar ki.
Kim?
İkinci arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar ben ikinci item olarak Runa'nı tercih etmiyorum dedim Yunara'ya.
<laughs> İkinci arkadaşlar.
Pardon. Böyle arada bir dilimiz sürçüyor arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. Aynı zamanda iki kanalda birden video çekiyor olmak bir hayli konuşma açısından zor.
Tamam. Evet Hüseyin su içiyorum demek ister misin?
<laughs> İsterim D M'den bana özel olarak atabilirsin o sesi. Ben bunu kanalın özel seslerinden biri yapacağım.
Şey böyle Hüseyin bildirim sesi yapacak bu sesi.
Timocuk. Merhabalar.
Bu adam yok, bu bot lane yok arkadaşlar.
Zınk. Görünmez olmuş. Tabii ki de Teemo yani. Ne yapar ki Teemo?
Bu Yunara hala aşırı kırık bir şampiyon ya.
Yürüsene üstüme.
Shaco'ya burada kahpe pusu atacağım.
Aa, Q'yun önüne mi çevirdin?
Hüseyin, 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 Hüseyin bekle.
Ya. Şurada şey var.
Şakaya, Shaco'ya kahpe pusu atmaktan vazgeçtim.
Yok.
Twitch'i mid'de görüyoruz arkadaşlar. O yüzden burada oynamaya devam edebiliriz. Ben bir tık geri çıkacağım. Yani Shaco da taptaymış. Tamamdır. Burada oynamaya devam edebiliriz şu anda.
Allah.
O, bu ne oğlum?
Buraları iyice bombardımanlamış kendileri.
<laughs> Mayın tarlasında bir Teemo sevmişim ben.
Aşk da demiş. Febra.
Bir anda Shaco gelmezse çok makbule geçer biliyor musun oyun? Şuraya da dönüp base atacağım. Cebimde iki bin beş yüz gold var. Aslında iki, direkt yoğumu çıkma, direkt yoğumu çıkmak için hiç base atmasam.
Aa, Twitch buradaymış lan. Yalnız Lissandra S S atmış. Vallahi diyorum S S nerede diye hiç soramam adama.
Lissandra'nın Lissandra yokken Lissandra'nın kulesini sökeceğim.
Twitch bende.
Altta battık yolda yürürken. Yolda ben gidiyorum, yolumdayım, altta batıyorum yani. Ne var bunda? Sen
Ama
bak kanonu arkaya atıp minyonların kanona vurmasını engelleyip
Yok ya abi, direkt yoğumu çıktım.
ooo, tek Q'mun verdiği hasara bak.
abi iyi mid lane gelince takıma ne kadar güzel oluyormuş ya.
Base koyalım.
Tabii ki Teemo yani. Tabii, tabii ki böyle olmak zorunda Teemo varsa.
Hı hı. Ama Lissandra'cığım yani benim lane'imi bıraksan da ben solo X mi alsam az bir şey. Teşekkür ederim.
Nereye gittin iki dakikada? Görünmez oldu şurada ya.
Aşağıya gitmiş oğlum.
Yapacak bir şeyim yok.
Bu sefer dojlamadık Ezreal Q'sunu.
Harcadım. Adam bir anda W basıp sol tarafa kaçtı.
O adam ittirirse ölür.
İttiriyor. Plate'i de değme sen de öyle.
Ee, her şeyi attık burada ama Shaco'yu ölmek durumunda kaldık.
Evet. Ya karşımda Teemo var diye yani ben bunları yaşayacağım.
Ben
Aha bak bak.
helal Lissandra.
Ya Timo.
Vallahi vallahi mükemmel oynadın ha.
Bizim Lissandra'mız harbiden iyi.
İnsanlık iyi.
Ulan Shaco minyonları ölecek diye vallahi şey çok ümitlendim bir an ama ölmedi.
Bu elin iki beş ikiliğinden dolayı kusura bakmayın ama hasarım her türlü artacak late'de.
Aga Sion oynuyorsun diyelim.
Zaten e, öyle bir build'in öyle bir build'in e, öyle game'de çok hasarı olmamalı.
Ne?
Olsa çok O P olur.
Late'de hasar atacağım için böyle şey diyeyim hani. Ee, late'de atacağım hasarın bedelini early'de ödüyorum.
Kanka şey gibi, Vladimir gibi erken oyunda bir büyük minyonsun ama late'de çok vuruyorsun.
İşte onun gibi. Play vuralım. Teemo
Aslında iyi oynayan Vladimir'ler erken oyunu da ta- domine ediyorlar. Şimdi buradan iyi Vlad'lara şey demeyelim.
Archelios mesela.
Velos mesela. Mesela dediği adama bak. O adam mesela değil yani.
<laughs>
Oğlum o adam Vladimir için master seviyesinde değil mi?
Ahmet onları geldim.
Bu arada
Oğlum
Çok büyük adam.
Eymen bir bilgi vereyim.
bu ne? Ya
E, mavi tamam gölge Kayn'e kanka mavi çarp girersen senin için daha iyi olur.
görüyorlar burayı.
Assassinler genelde rakibi daha kolay yakalar ya. O da mavi çarpta çalıların içine girince sana hareket hızı sağlar.
Şurada bu arada.
Onun için daha iyi olur.
Biliyorum agacım mavi çarp da e, ben bu eli Darkin olmak istiyordum aslında. Gölge verince mecbur gölge oldum. Bir de karşıda full kırılgan olduğu için.
Hı hı.
Canım Darkin çekmişti normalde. O yüzden kırmızı almıştım.
Twitch'i görmüyoruz.
Çok hızlı karakter ya. Çok hızlı karakter. Lissandra geldi. Kontrol totemi attı buraya.
Ahmet kuleyi alalım mı?
Kanka kuleyi değil, ben direkt adamların canını alsam.
Twitch burada.
Hı hı.
Flash'ını aldım.
Tamam, Morgana flash attı. Sen şey yapsana, şu adamı şuraları falan da dönsene ya.
Döneyim abi.
Bak Yunara Yuumi ne kadar O P, benim canım azalmamış hala.
Ama hacı bu ne şimdi?
Ahmet geldi.
Adamların kulesini al.
Bu ne? Üçünüz de gelmişsiniz.
Eymen git şurada kes kanka Morgana, hiçbir şey yok.
Bu ne üç?
Flash Q at en kötü.
Evet bunların üçü piri. Bunların üçünün piri olduğunu anladım.
Ama bu ne oğlum, bu ne?
üç saniye stun kanka.
üç saniye stun.
Evet, Morgana Q'su. Oraya giremezdim aga, kusura
Çıkamadım stun'dan.
Kaç saniyesinden?
bakma. üç saniye.
Yok biliyorum üç saniye.
Bir saniye normal bir Morgana için de.
Hareket edemedim yani.
Sorunu ben birazcık burada yaşıyorum. Twitch buradaydı. Shaco buradaydı. Ayrılmamışlar buradan.
Bak.
Gecenin kıyısı aldım ya.
Neyse late'de toparlayacağımı biliyorum yine her türlü.
Helal lan sana.
Ya şey bizde değil mi? Shaco bizde değil mi şimdi ya? Lan.
Şaka o canla neyine güvenerek geldi peki?
Klon sandım biliyor musun başta adama?
<laughs> Ne yapıyor Lissandra?
F F geldi. F F F F.
Ha.
Ama F F.
G G V P arkadaşlar.
Ben bu maçı yayınlamam büyük ihtimalle ya.
G G V P. Ya gayet güzel bir Yunara maçı olduğunu düşünüyorum. Buradan kanala abone olup bizi desteklemeyi unutmayınız. Siz de biliyorsunuz. Hoşça kalın.